Uzaktan seviyorum seni. Kokunu almadan, boynuna sarılmadan, yüzüne dokunmadan sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerine dalıp dalıp gitmeden. Şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmedi. En çılgın kahkaların ortak olmadı. En sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadı. Öyle, öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, Üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle, öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimeleri masum beyaz bir kağıtta seviyorum.